Ve efendim işte dün biliyorsunuz e, stüdyomuzda genç bir anne vardı. yirmi beş yaşında üç çocuk annesi, sekiz, altı ve iki buçuk yaşındaki üç çocuk annesi Derya vardı. Derya e, babasıyla özellikle altı yaşındaki oğlunun videosunu gösterip hepimizin içini parçalamıştı. Ve bu görüntülerin arkasından da devlet harekete geçti. Hem emniyet yetkilileri hem de bakanlık ve çocuklar yayınımız sırasında biliyorsunuz bulundukları yerden babaannelerinin yanından alınarak en son bıraktığımızda hastaneye götürülmüşlerdi sağlık, sağlık kontrolü için. Sağlık kontrolünün ardından işlemler yapıldı ve üç çocuk devlet bakımı altına alındı. Sevgi evlerine yerleştirdiler. Çocukların şu anda devlet koruması altında. Gözün aydın diyeyim sana öncelikle. Bir izleyelim.
Üç çocuğunun eşi tarafından kaçırıldığını ve kayınvalidesinin evinde alıkonulduğunu öne süren Derya Örücü, Müge Anlı'nın kapısını çaldı.
Beni kötü şeylere yani sürüklemeye çalıştı. Ben kurtuldum ama üç çocuğumu kurtaramadım kendisinden. Onları almak istediğimde hatta beni sopayla kovaladılar. Benim çocuklarımın canı ne olacak peki?
Adana Çocuk Şube yetkililerine buradan seslenmek istiyorum. Bu görüntüleri ihbar olarak kabul edeceklerdir diye ümit ediyorum.
Yayınımızın ihbar kabul edilmesiyle ekipler harekete geçti.
Hatice Örücü'nün evine gelen Sosyal Hizmetler ve yine Ceyhan Asayiş Büro Amirliği ekipleri çocukları ve Hatice Hanım'ı teslim aldılar ve çocuklar burada sağlık kontrolünden geçirilecekler. Ardından ise Ceyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne sevk edilecekler.
Gerekli prosedürlerin yerine getirilmesinin ardından çocuklarla babaanne Hatice Örücü, Ceyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Büro Amirliği'ne götürüldü.
İçeride işlemlerinin tamamlanmasının ardından savcılığın vereceği talimata göre hareket edilecek. Biz de Ceyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü önünde gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız.
Ceyhan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla üç küçük çocuk artık emin ellerdeydi. Babaanne ise serbest bırakıldı.
İçeride çocukların pedagog eşliğinde ifadelerinin alınma işlemleri tamamlandı. Babaanne Hatice Örücü ise ifadesinin alınmasının ardından savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. Çocuklar Adana Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı sevgi evine teslim edilecekler ve devlet muhafazası altına alınacaklar.
Bu alkışlar Ceyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne, konuyu çok yayında görüp hemen ihbar kabul eden Sayın Savcımıza ve e, bakanlığımıza. Evet, çocuklar e, yurttalar şu anda. Tabii ki bu şu andaki bir önlem. Daha sonra bakılacak kime verileceği, babaanneye mi verilir, anneye mi verilir, onlar tartışılır. Ne, ne diyorsun Derya?
Ben çocuklarımı istiyorum. Onları almak için çıktım buraya. Ciğerim yanıyor. Dünkü hisle bugünkü his içimde aynı değil. Bugün içimde büyük bir ateş var. Onları görmek istiyorum. Koklamak, sarılmak istiyorum.
Ben yavrularıma kavuşmak istiyorum. Önce buradan devlete ve sonra size sığınıyorum. Onları istiyorum. Ben yavrularımı istiyorum artık. Onlar için çıktım, yeter artık. Ciğerim yanıyor. Kendime hakim olamıyorum. Koklamak istiyorum evlatlarıma. Kavuşmak istiyorum. Ne olursunuz buradan devletime size yardım edin bana. Ben çocuklarımı çok istiyorum. Yeter artık.
Tamam, şu anda babasının yanındaydı, alamıyordun. Babasına şiddet uyguladığını söyledin. Çocuklar yurda alındılar. Şimdi bundan sonra sen çocuğu bakabileceğini eğer kanıtlayabilirsen, tabii ki annesisin, sana da verilir. Sen bakabilecek misin üç çocuğuna?
Beni araştırmak isteyebilirsiniz. Ben Osmaniye'de narinci işinde çalışıyorum. Hülya kızın yanında. Arayabilirsiniz, buraya bağlanabilirler.
Yani sen çalışarak çocuğuna bakabilecek durumda mısın?
Tarla işi, her işinde bakabilirim. Ben onlara hem anne hem baba olmak istiyorum. Yavrularıma sahip çıkmak istiyorum. Yanımda olsunlar, benimle beraber uyusunlar. Benimle yesinler, benimle içsinler. Ben bunu istiyorum, artık dayanamıyorum.
Kıyamam sana.
İçim yanıyor. Bugün bu, buramda büyük bir ateş var.
Bence şu an burandaki ateşin gitmesi lazım.
Görmek istiyorum artık onları.
Çünkü şu an en güvenli yerdeler yani. Devlet koruması altındalar. Şu an en güvenli yerdeler.
Zoru aştın. En zoru aştın aslında. Zor olan o çocukların bulunmasıydı.
Bugüne kadar gidip göremediğin çocuklarını, evet, artık devlet koruması altındalar. Dediğim gibi bundan sonra bakanlık karar verecek. Çünkü aramızda Hatice Hanım var. Hoş geldiniz Hatice Hanım. O da çocukların babaannesi.
Hoş bulduk.
Siz bakıyorsunuz yaklaşık bir buçuk yıldır.
Hoş bulduk. Evet, evet ben bakıyorum.
Hatice Hanım diyor ki benim de çocuklarım, ben de vermek istemiyorum. Şartlar bakılsın, ben de vermek istemiyorum diyor.
Ben bakıyorum. Köpek yavrusu kimi sokağa attı çocukları.
Ben yavrularımı sokağa atmadım.
Müge Hanım.
Kendileri hep otogarda bırakıp kaçtı babası, oraya bırakıp kaçtı.
İstemedi. İki defa verdim. İki... Ya laf
Bunlar niye
Ama dur bir Hatice
konuşturmuyor ki.
göz önüne gelmiyor?
Hanım da söylesin ama dur bakalım.
Bunlar niye göz önüne gelmiyor?
Köpek yavrusu kimi sokağa attı. İki defa verdim, iki defa getirdi, sokağa attı çocukları.
Hayır, kesinlikle hiçbir yalanı ve suçlamayı hiçbirini kabul etmiyorum.
A attı. Bakmadı. Babam bakmıyor dedi. İstemiyor babam dedi. İstemiyor babam dedi.
Evet, kabul etmiyor. Benim ailemi öldürmekle
Heh.
Bir şey söyleyeceğim Derya.
suçluyor.
Bu, bu yalnız bak bu çok
Tehdit ediyor ailemi sürekli.
Yalan,
önemli. Şimdi hani ben hep derim ya, Nasrettin Hoca'nın sarımsağı başucunda.
yalan söylüyor.
Şimdi bir senin çocuklar yanında ya ya normal anne olarak. Şimdi sen evden gittiğinde çocukları bırakıp mı gittin?
Hayır, çocuklarım benim yanımdaydı.
Tamam, siz hani Ankara'da yaşıyordunuz ya.
İlk geldiğimde evet.
Hayır.
Hayır, kendi attı gitti.
Dur bir saniye, Ankara'daydın. Aldın çocuklarını mı gittin ailenin yanına?
Getirdi.
Evet.
Üç çocuğunu birden.
Üç çocuğumu da birden aldım gittim.
He, sonra sen bu çocukları nasıl kaybettin? Çaldılar mı bunu senin evinden?
Ben sonradan Cumali'nin yanına geri geldiğimde ha ikide bir de hayır deme bana.
Hayır, kendi attı.
İkide bir de hayır deyip durma.
Esentepe, Adana, Adana Cihan'ın Esentepe'sinde bıraktı çocukları.
Ha.
Benim abim buldu getirdi çocukları.
Dur bir soralım nasıl
Nereden buldu senin abin?
Heh.
oldu? Çocuklar yanından nasıl gittiler?
Sözün altına hemen giriyor.
Cumali bana dedi ki ne çocukları getir.
Hı.
Eve gel dedi. Ben de çıktım. Osmaniye'den çıktım, Ceyhan'a geldim. Hani diyor ya abimin evine bırakıp gitti.
Ay sen evine mi dönmek istiyordun?
Evet, evime dönmek istedim.
Ha.
Geldim. İki gün sonra yine aynı şeyler oldu. Gelen giden çok, yine içiyor. Cumali işe git Cumali.
Hmm.
İnkar etmesin.
Ee?
Artık ben bıktım kızım. Sen de bunun bir yol çaresine bak. Oğlu Yusuf Örücü.
O da aynı şekilde.
Tamam sonra ne oldu?
Gel el birliğiyle şikayet edelim.
Boş ver.
İsmail'i nasıl cezaevine attırdıysam dedi.
Derya boş ver. Üç çocuğunla gittin eve tekrar barışmaya.
Gittim.
İki gün sonra gene problem oldu. Ne oldu sonra?
Yine aynı. Yine aynı.
Çocukları bıraktın mı?
Ben çocuklarla, hayır çocuklarla beraber gittim. Sonra çocukları görmeye geldi.
Kim?
Osmaniye'de Cumali. Çocuklarını aldı, ikisini götürdü. Ve biri bende kaldı. Ben de çocukları götürünce orada kaldım, gitmedim.
Kendi attı, yalan söylüyor, kendi attı.
Nasıl oldu Hatice Hanım?
Kendi attı, çocukları getirdi. Esentepe'ye bıraktı bir ara Esen, Adana Cihan Esentepe'ye bıraktı çocuklar.
Hadi ben bir kere bıraktım.
Ya söz hakkı vermiyor ki.
Cumali niye otogarlarda bırakıp
Ama dur bir dakika bir konuştu.
Allah.
gitti?
Esentepe'ye bıraktı, gelin çocuklarınızı mı alın dedi.
A, getirdi attı, sokağa attı çocukları. Benim abim bulmuş, yolun ortasına bırakmış iki tane çocuğu.
Allah Allah, sen şu anki...
Kızla oğlanı. Abim telefon açtı, gelin çocukları götürün, çocuklar bırakmış anneleri.
Tesadüfen mi? Tesadüfen mi bulmuş senin abin sokakta?
Efendim?
Allah Allah, nasıl bir ya?
Tesadüfen mi sokakta bulmuş çocuk?
Tesadüfen sokağa bırakıp gitmişim.
Kendi bırakmış gitmiş.
E tamam, nereden senin abin de tesadüfen mi bırakılan çocuk?
Esentepe'de oturuyor o. Evi oradadır.
A abinin oraya bırakmış.
He, kendi kardeşimin evi orada. Esentepe'de.
E tamam.
Orada bırakıyor, yolun ortasında bırakıyor bu, gidiyor.
Yolun ortasında bırakıp gidiyor.
Amca senin kardeşin de buldu onu.
Gördün mü?
He he, şeyi, benim abim bakıyor ki ne çocuklar orada, siz ne geziyorsunuz diyor. Annem bizi terk etti gitti diyor.
Yalana bak, nasıl güzel bir uydurma yapmış, nasıl
Ama Adana'da
Bizi bıraktı annem diyor.
güzel plan yapmış.
bir şey söyleyeceğim, hakikaten de büyük tesadüf yani.
Heh.
Adana'da da şimdi koca Adana'da.
Ha yani sokağa bırakıp gidiyorum, tesadüfen abisi mahallede buluyor abisi tesadüfen.
A, mahallede mahallede yolun yolun kenarına bırakıyor, biniyor Osmaniye'ye geri gidiyor bu.
Tıpkı senin oğlunun karakolun ortasında, az önceki gösterilen emniyet müdürlüğünün önünde. Buradan onlara da sesleniyorum, kayıtları da çıkarsınlar. Tıpkısının kendi oğlunun karakolun caddesinin ortasına, yolun ortasına bırakıp kaçan oğlunu söylemiyor.
Hı. Bıraktı bıraktı gitti çocuklarını. Sebep çok. Şimdiye kadar neredeydi bu? Ha?
Benim tesadüfen sokağa bırakıp abisinin bulduğunu mu söylüyor?
Şimdiye kadar Müge Hanım. Susmuyor ki ne? Şimdiye kadar Müge Hanım neredeydi bu? Çocuklara sahip çıkmadı. Köpek, köpek, köpek yavrusu kimi attı, çocuklar sokağa attı.
He, şimdiye kadar karakolları araştırabilirsiniz. He.
Tabii diyor ki bu zamana kadar neredeydi diyor.
Bakmak istemiyorum ona.
Ya ben bakamazsın ki, o yüz yok zaten sende.
Ha? E sen de o yüz, ne yüzüne?
Namusuna çamur atan, çamur atan bir insan bakamaz zaten.
Ne yüzüne? Ha ne yüzüne? Bu
Bak Hatice Hanım, bu
ha.
Ya
senin aynı zamanda yeğenin.
Ha.
çok
Şimdi ona öyle bir şey diyor oğlum, ben onun
Bak.
boşasın beni.
Benim telefonum
namusundan eminim diyor.
Boşasın beni. Dün oğlu niye o zaman demedi?
yanımda. En son kaçtı, ko, ko, şey, İstanbul'a gitti, bıraktı.
Siz de şahitsiniz. Dün oğlu, annesi böyle diyorken
Çocuklara bıraktı gitti.
Bir dakika dur Derya, bir
oğlu niye söylemiyor?
Her ay bir koca danışıyor, her ay bir kocadan danışıyor, babasına on bin, on milyar gönderiyor.
saniye.
Araştırabilirler, benim
Kim?
Ayda bir.
babama para mı verilmiş, alınmış mı?
Ha bu gördüğün.
He başka
Ha.
Yalan söylüyor.
biriyle evleniyor.
Çocuklarına bakmadı, babam bakmıyor dedi.
Ben götürmem dedi.
Ben dedim, senin oğlun beni her gün tehdit ederse, eve
Kendi bakma. Bakmam dedi, hayır.
Peki bak Hatice Hanım,
silahla basarsa,
Derya bir dur, bir dur
ben dur bir dakika
Bakmam dedi.
dinleyelim, bir dur.
Derya ya, ama siz birbirinizi dinlemediğiniz için anlaşamıyor olabilir misiniz acaba?
Bakmazsa dedim. Ben bakarım ölene kadar bakarım ben yavrularıma dedim.
bu rezillikle
Hatice, Hatice Hanımcığım bak.
Nasıl bakacak?
bakamazsın benim çocuklarıma.
Ç- dur. Çocuklar nasıl bakacak bu?
Bakam, bakarım.
Anası ciletçi bakabilirsiniz. Hep cilettir annesi, bu kardeşlerin eli cilettir.
Bakarım. Tapu gibi çalışırım. Hem anne hem baba olur bakarım.
Ha?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.